Dünya tarihinde hiç yapılmamış bir BMX hareketini deneyeceğim.
Arkamdaki demirden aşağı doğru kayıp zıplayıp havada iki takla atmaya çalışacağım.
Bu hareketi daha önce dünya üzerinde hiç kimse yapmadı. Neler ile karşılaşacağımı bilmiyorum. Esas harekete geçmeden 3 farklı aşamayı tamamlayıp antrenman yapmam gerek. Birinci aşama denge, ikinci aşama hız, üçüncü aşama havada iki takla atmayı öğrenmek.
Dünya rekoru için ilk adımlar arkadaşlar. Bayağı heyecanlıyım. Daha önce hiç iki tane demirin ortasına kaymadım. Yani nasıl olacağını bilmem.
Havada iki takla atacağım demir raylar yokuş aşağı olacak. Bu yüzden dengemi yokuş aşağı demirde de test etmem lazım.
Çok riskli şeyler çünkü sağ ve sol tarafım. Düşersem hiç iyi olmaz yani. Ve dünyada hiç yapılmamış hareketimizi yapacağımız lokasyondayız şu anda. Demirin uç kısmında şu anda rampa yok. Oraya rampa gelecek, demir bir rampa. Ama öncesinde bir hız testi yapmam lazım. Ve ondan sonra yavaş yavaş hareketi yapmaya doğru ilerleyeceğiz. Evet, ilk hız testimiz için kayıyoruz. İlk yaptığım yavaştı, biraz sonra yavaş yavaş hızlandı. Çünkü wax sürdük yani daha fazla kayması için. Ve bu hız yani gayet iki tane takla atmak için bence yeterli. Güzel, hız güzel, ben hızı beğendim. Demirden kayıp havadan iki taklaya atabilmek için öncesinde havada iki takla atmayı öğrenmek lazım ki demirde yapalım. Havada iki taklaya atabilmek için çok yüksek bir rampaya ihtiyacımız var. Yapacağım demir de yüksek olacak. O yüzden antrenmanı yüksek rampada yapacağız. Rampayı yapım atölyemizde Fiber Apart'tayız. Yeni bir rampa inşa ediyoruz. Fikri Altıntaş yanımda. Bir poz ver, poz ver. Hayır, böyle cool olsun ya. Buraya müzik falan koyarız. Zamanında modellik yapmadın. <laughs> Şimdi ilk önce hava yastığından normal düz rampadan iki taklayı öğrenmem lazım. Güvenliğimiz en önemlisi arkadaşlar. Bu süreçte bayağı zorlu bir proje olacak. Ama yapacağımıza inanırım. Bakalım bu rampa beni havada iki kere takla attıracak mı? Esas sorumuz o. Oh! İki takla geliyor. Yapacağıma inanıyorum. Hadi. Geldim. 1, 2.
Zihinde canlandırmak çok önemli. Çektim, kapandım. 1, 2. Yes! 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 Dünyada bir ilki başarmaya 3 gün kaldı. Artık son detayları yapıyoruz. Demiri biraz kısaltıyoruz. Zıplayacağım, üstünde duracağım. Platformu biraz daha aşağı çekiyoruz.
Test yaparken hızım yeterli olsa da tam doğru hızı yakalamak için ekip ile beraber demiri birazcık daha kısalttık.
Evet, o büyük gün geldi arkadaşlar. Dünyada ilk bir hareketi başarmak için yaklaşık 4-5 aydır çok yoğun çalışırım. Ve bugün ilk denemeleri yapacağız. Çok büyük bir ekip var burada. Çok büyük hazırlıklar var. %100 yani korkarım. Çünkü daha önce böyle bir şey yapılmadı. Ama çok fazla antrenman yaptım. O yüzden kendime de güvenirim. Başaracağıma inanıyorum.
İlk önce demir rayların önüne hava yastığını koyup güvenli antrenman yapacağım. Sonrasında ise sert zeminli tahta inişe geçip hareketi orada deneyeceğim.
Yes, let's go! Evet, ilk iki takla denemem başarıyla sonuçlandı.
BMX sporunda hareketi yapmış sayılmanız için sert zeminde bunu başarmanız gerek. Hava yastığında antrenman yaptıktan sonra esas harekete hazırdım. Kendime inanıyordum ama gerçekten korkardım. Çünkü eğer bir hata yaparsam sonuçları pek iyi olmayacaktı.
Nefes alamıyorum.
Yavaş bir nefes al. Burnundan al, ağzından ver.
Yavaşladı. Ne yavaşladı baba? Bir tık yavaş yavaş indi. İnmiştim ya. Aa! Geliyorum dostlar. Yavaş indi. Yavaş indiğinin farkındaydım. Ama çok geç.
Yavaş geldi diyorsan sadece wax ama hız normal diyorsan inişi geri çekmen lazım, çok az. Ama sen hızlı yavaş dedin zaten. Bana da öyle geldi gözümle zaten.
Yavaş geldi.
3 kilometre 2 kilometre daha hızlı geleceksin, direkt iniyorsun.
Hadi be. Geldim.
Ayağı çıkmasa indi.
Elimi kaydı, bir şey oldu.
Ayak çıktı abi. Çok güzel ayarlamış kendi inişe bak. Şurada
Hı hı.
çok iyi abi.
Tam oldu. İndim bak. Ah. Tam oldu.
Sadece tutun, üstüne tutunacaksın.
İndim. Çok iyi be. Hadi be, bırakma. İnişi de gördün kafanda. Şunda, şu anda da inişi gördün artık. Evet, herkes seni bekliyor. Hadi.
Herkesin bana karşı desteği ve inancı sonsuzdu. Bu hareket için çok çalıştıydım ve bırakamazdım.
Hadi abi olacak bu. Vallahi son hissediyorum.
Hadi let's go.
Güneş battığı için bu son denememdi. İçimdeki korku tam da kendimi zorlayıp bu hareketi başarmam için ihtiyacım olan korkuydu. Kafamdaki tek soru bunu başarabilecek miydim?
Geldim. Yes be! Yes!